Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha İmam Buhari rahmetullahi aleyhin rivayetine göre demiş ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın yatağı, üzerine yattığı döşeği deridendi. İçinde de hurma lifleri vardı. Bunu arkadaşlar bir de tabii o Hicaz bölgesinin sıcak iklimini de gözünüzün önüne getirin. Bir insan böyle bir yatakta yattığında ne kadar istirahat eder, ne kadar rahat eder. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu özel olarak tercih ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşlerini boşamış diye bir şaya çıkmıştı yani. Orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uzun bir süre eşlerinden ayrı birkaç basamak merdivenle çıkılan bir odada kalmıştı epey bir süre. Hazreti Ömer yanına girdiğinde ortama baktı. Duvarda asılı bir deri var, bir su tulumu var. Bir de Efendimizin üzerinde işte uzandığı böyle bir hurma lifleri dolu bir deri yatak var. Hazreti Ömer ağladı o zaman. Efendimizin yanında izi çıkmıştı çünkü yatağın. Kisralar, Kayserler şöyle şöyle yaşıyor, size de bir yumuşak yatak edinsek diye bir teklifte bulunmuştu. Efendimiz buyurdu ki, Mali velid dünya. Dünyadan bana ne? Yolculuğunun bir yerinde hayvanından inip gölgesinde bir süre istirahat ettiği bir ağaç. Bu dünya benim için budur. O yolcu orada bir süre oturur, istirahat eder, sonra kalkar, yoluna devam eder. Dünya ile benim münasebetim de bu kadardır. Efendimizin az önce de ifade ettik, hususi tercihi bu. Biz de böyle yaşayalım mı bugünün dünyasında bilinçli tercih olarak dünya ile arasına böyle bir mesafe koyana aşk olsun tabii ki. Ama yani rahat yatakta yatmayalım da, da böyle yatakta mı yatalım? Yok, onu da demiyoruz. Rahat yatakta yatalım da hakkını da verelim. Dünyaya ne kadar bulanmamız gerekiyorsa o kadar bulanalım, fazla bulanmayalım. Rahat bir hayat yaşamak haram değil. Mesele dünyayı kalbimize sokup sokmama meselesi. beş yüz dokuz numaralı hadis. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma sahabi ravimiz, İmam Müslim nakli. Diyor ki İbni Ömer radıyallahu anhuma, biz bir keresinde Efendimizle birlikte oturuyorken Ensardan bir adam çıka geldi ve Efendimiz'e selam verdi. Sonra yürüdü. Efendimiz o adama seslendi. Dedi ki ey Ensar'ın kardeşi, kardeşim Sa'd ibn Ubade nasıl? Sa'd ibn Ubade radıyallahu anh hastalanmıştı, rahatsızdı. Efendimiz onu sordu. O zat da salihun, iyicedir dedi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ya'uduhu minkum. Onu kim hasta ziyaretine gidecek? Bunu dedikten sonra kendisi kalktı ve kumna ma'hu, biz de onunla birlikte kalktık. Biz o zaman on küsür kişiydik. Ayaklarımızda nalin yoktu. Mest de yoktu. Başımızda takke de yoktu. Üzerimizde gömlek de yoktu. On küsür kişi bu vaziyette kalktık onunla beraber. Efendimizle beraber Hazreti Sa'd'ın evine gidiyorlar. Yürüdük diyor İbn Ömer radıyallahu anhuma.
O kıraç arazide, o sıcakta, bu vaziyette yürüdük. Hazreti Sa'd'ın evine kadar bu şekilde gittik. Bizi görünce onun etrafında ziyaretinde bulunan kimseler vardı. Hazreti Sa'd Hazreç kolunun reisi. Dolayısıyla Ensariler, Hazreç kolundan kimseler muhtemelen onun etrafında oturuyordu. İbn Ömer diyor ki biz içeri girince onlar geri çekildi. Onlar geri çekildi de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve onun yanındaki ashabı Hazreti Sa'd'ın yanına yaklaşabildik. Rivayetin burada zikredilmesinin sebebi açık. İbn Ömer radıyallahu anhuma o on küsür kişinin ahvalini bize anlatıyor. Ayaklarında nalin yok, mest yok, üzerlerinde gömlek yok, başlarında takke yok. Bu vaziyette o sıcakta yürüyerek Ensar'ın Hazreti Sa'd'ın evine kadar, Ensar yurduna kadar o şekilde gidiyorlar.
Evet, İmam Ebu Davud rivayet etmiş rahmetullahi aleyh. Abdullah İbni Amr İbnil As radıyallahu anh diyor ki bir gün biz bize ait bir kulübeyi tamir ederken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanımıza geldi. Buyurdu ki mahada, bu nedir, ne yapıyorsunuz? Dedik ki kad veha, burası artık çöküyor, çökmek üzere, yıkılmak üzere, biz onu tamir ediyoruz. Efendimiz buyurdu ki ma eral emre illa acele min zalik. Ecelin bundan daha çabuk olacağını zannederim. Arkadaşlar çok enteresan bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söküğünü diker, kendi tamirat işlerini kendisi yapar. Allah Teala'nın bir kuluna verdiği nimeti o kulun üzerinde o nimetin eserlerini görmekten hoşlandığını haber verir. Ama aynı zamanda böyle de söyler. Efendimiz ne kastetmiş burada acaba? Tamirat yapmayın, bu kulübe başınıza çöksün. Hayır, bunu kastetmemiş. Sadece bir uyarı yapmış. Siz burayı bitirmeden eceliniz gelebilir, ölebilirsiniz. Aman ölümü unutmayın. Yoksa bu işi bırakın dememiş. Ölümü unutmayın. Ölümün her türlü uzun, yakın vadeli planınızdan, beklentinizden daha çabuk, daha erken size gelebileceğini unutmayın. Tam da böyle bir iş esnasında Efendimizin bunu söylemesi çok enteresan. Hazreti Ömer radıyallahu anh özellikle hilafete geldikten sonra bir adam kiralamış, tutmuş. Sen demiş günün belli vakitlerinde geleceksin, bana diyeceksin ki ölüm var ya Ömer. Meşguliyeti çok fazla. O geniş fütuhat on buçuk senelik hilafeti döneminde beş buçuk milyon kilometre kareye ulaşmış İslam coğrafyasının sınırları. Çok meşgul Hazreti Ömer. Ama işte bu ölümü de unutma tehlikesi var. Adama para veriyor, sen geleceksin bana günün belli vakitlerinde ölüm var ya Ömer diyeceksin.
Adam bunu yapmış, yapmış, yapmış. Bir gün gelmiş gene adam, Hazreti Ömer demiş tamam gidebilirsin. Niye demiş? Çünkü demiş saçıma ak düşmeye başladı, sakalıma. Bunlar senin yaptığın işi yapıyor. Artık sana gerek yok. Evet, dolayısıyla arkadaşlar bu kadar meşguliyetimizin arasında ölümü hatırlamak, ölüm sonrası için işte bir tazelenmek, bir yenilenmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada yapmayı düşündüğü, yapmaya gayret ettiği şey de bu.